Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Modelimiz ananas modeli. Yapraklarımız var. Şöyle yapraklar yapacağız. Ben zürafasını çektim. Şimdi ilk önce yaprağını yapmaktan başlayalım. Buraya geldikten sonra şöyle geri dönüyorum. Bir yuva yapıyorum. Biraz yuvamı biraz büyük yapmam gerekiyor. Şöyle iyi. Şimdi tekrardan buraya geliyorum. altı taneden oluşan, altı tane yuvarlaktan oluşan bir yaprak yapacağım şimdi buraya. Yukarı çıkıyorum. Tekrardan aşağı. Yukarı çıkarken dik çıkmaya dikkat edelim. Ben bu yaprakları yaparken arkadaşlar şuralarını sayıyorum. Kaç tane yapmam gerektiğini oradan ayarlıyorum. altı tane boşluk olacak orada. Yukarı çıkarken şöyle dik bir şekilde çıkıyorum. Aşağı inerken biraz daha bol iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncuyu şimdi çıkacağım. altı. Tamam. Şimdi şöyle bir yerleştiriyorum. Şimdi buraya iki tane <clears throat> pırpır yapacağım ki çiçeklerimiz bunun üzerine olacak. Ananaslarımız daha doğrusu. Şimdi yaprağımızın diğer tarafında yapıp çiçeği, ananasımızın yapımına başlayalım. Küçük bir pırpır yapıyorum gene. Yaprağıma aynı şekilde devam ediyorum. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum.
Yukarı. Evet arkadaşlar, böyle bir, iki, üç, dört. İpim de azaldı benim. Bakalım yetecek mi? Ben ipimi takıp yaprağımı tamamlayacağım. Şimdi ananasın yapımına geçelim. Burayı tamamlayıp ananasa geçeceğiz şimdi. Ben yapraklarımı bitirdim. Şimdi ananas modelimizi yapımına geçelim arkadaşlar. İpimizi biraz fazla bir şekilde şöyle biraz bırakıyoruz. Çünkü bu bize lazım olacak. İpimi buradaki yuvalardan bir tanesine bağlıyorum. Bağladım. Şimdi bu ipi kullanacağım. Şöyle yapayım. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Küçük küçük iki tane zürafa. Bir tane daha yapıyorum aynı yere. Evet, şimdi ipimi buraya yürütüyorum. İpimi aldım. Buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Küçük bir zürafa. Şimdi buraya batıyorum. Arttırarak yukarı çıkacağız şimdi. Aynı yere bir tane daha batıyorum. Üç tane olacaklar. Şimdi tekrardan ipimi başa alıyorum.
Tekrardan buraya bir tane zürafa ayarlıyorum elimle. Bir tane buraya. En sondaki pırpırın içine bir tane batıyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. dört oldu şimdi. Evet, dört tane oldu. Şimdi tekrardan bu başa gelelim. İpimizi alalım. Şimdi burada artık buna batmıyoruz. Hemen önündekine batıyoruz. Modelimizin. Şimdi önündekine batıyoruz. Kendi kendine batmıyoruz. Önündekine batıp artık eksiltmelere başlayacağız arkadaşlar. Şöyle küçük küçük yapmaya özen gösterelim. Bir. Şimdi burada üç tane kalacak zürafamız. Buna da batıyoruz. üç. Evet. Tekrardan bu başa geliyorum. Buna batmıyorum. Buradakine batıyorum. Şimdi buraya batıyorum. İki tane kaldı. Şimdi buraya geliyorum. Bir tane kalana kadar yap, yaptım.
Arkadaşlar şimdi şu en alt çeviriyorum örneğimi. Bakın burada bir ip bırakmıştık en başta. Bu ipi kullanacağız şimdi. Şimdi buradaki modelimizin en başladığı yere batıyorum. İpimi batıyorum. İpimi oraya bağlıyorum. Hafiften bir bolluk bırakmam gerekiyor ki sık iğneleri yapacağız. Çok bol bırakmayalım çünkü açılacak. Esneme oluyor. Şöyle şu iyi. Bakın şöyle. Buraya ipimi bağladım. Şimdi bu bıraktığımız ipi alarak iki kat yapıyoruz bunu. Ve sıkı iğnelerimi bunun içine yapıyorum. Bakın. Bunu yürüteceğim burada. Sık iğnelerimi yaparken iki defa doluyorum iğnemi. Ki daha güzel, daha dolgun gözüksün diye. Şöyle yerleştirelim. on on beş arası oluyor. Sizin bilmiyorum büyüklüğünüz ne kadar olacak. on beş tane sık iğne yeterli oluyor. Şimdi sık iğnelerimizi yapalım. İpi de arada yürütüyoruz. yedi, sekiz, on iki, on üç, on dört, arada kaldı ipim. on beşinci ile bakın tam oldu. Şimdi bu ipimi devam ettiriyorum. Yine buradaki zürafanın içine batıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum.
Bu olmadı arkadaşlar. Ben bunu ayarlayayım. Biraz küçük oldu. Evet, ayarladım. Biraz küçük olmuştu. Şimdi üçüncüyü de bu yuvaya yapıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ipimi artık kesebilirim. Bunu şu fazlalık ipimizi şöyle dibinden kesiyoruz. Tekrardan bu aşağıdaki yeşil olan yuvaya şöyle geliyorum. Diğer taraftaki gibi boşluğumu bırakıyorum, fazlalığımı. Şöyle ayarlayayım. Evet, bu iyi. Yukarıya geliyorum. Bir dakika, olmadı burası. Yukarıya geldim. Şöyle ayarlıyoruz. Şimdi aynı şekilde sık iğnelerimi çift telli olarak yapıp aşağı kadar geliyorum. Bakın böyle aşağı kadar geleceğiz. üç. Çift telli almamızın nedeni daha dolgun dursunlar diye inci gibi diziliyorlar. Bakın böyle sıralanacaklar. Benim ipim tam denk geldi buraya. Bir tane daha yapabilir miyim? Evet, yaptım. Şimdi en sonda arkadaşlar bu yeşile batıp şurada yuvamız yeşil yaprağımızın şeyine batıp ananas modelimizi bitiriyoruz. Ben arkadaşlar öbürsünü de yapacağım. Bakın ve size göstereceğim.
Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Yapımı zevkli.